Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı kitaptan devam ediyoruz. 139. günde kaldık. Hasta ziyareti. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan ve tegullaha innallaha şedidul ikab. İyilik ve takvada yardımlaşın, günah ve düşmanlıkta yardımlaşmayın. Allah'a karşı gelmekten sakının çünkü Allah'ın cezası çetindir. Maide 2. ayet. Hadis-i şerif ve manası an Enes bin Malik'in kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men tevazza fe ahsenel vudu'e ve âde ehâhul müslime muhtesiben bu'ide min cehenneme mesirate seb'ine harifen. Enes bin Malik'in naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim güzelce abdest alır ve sevabını Allah'tan umarak hasta olan Müslüman kardeşini ziyaret ederse, yürünerek 70 yılda kat edilecek bir mesafe kadar cehennemden uzaklaştırılır. Ebu Davud hadisi. Asr-ı Saadet'ten. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Ömer, Sa'd bin Ebu Vakkas ve Abdullah bin Mesud'un da içinde bulunduğu sahabilerle birlikte oturuyordu. O esnada Medineli Müslümanlardan biri içeri girip selam verdi ve geri döndü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona seslendi. Ensar'ın kardeşi, kardeşim Sa'd bin Ubade nasıl? Medineli zat iyi dedi. Bunun üzerine rahmet elçisi yanındakiler dönerek aranızdan kim onu ziyaret edecek diye sordu ve ayağa kalktı. Onunla birlikte ayağa kalkan Abdullah bin Ömer bundan sonraki gelişmeleri şöyle anlatmaktadır. 10 küsür kişiydik. Üstümüzde başımızda ayakkabı, mest, takke ve gömlek de yoktu. Bu çorak toprakta yürüyerek hasta olan Sa'd bin Ubade'nin evine vardık. Başına toplanan yakınları hemen etrafından çekildiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve beraberindekiler yanına yaklaştı. Sa'd'ın etrafındaki kalabalığı gören Allah Resulü, Allah'ın hükmü gerçekleşti mi, vefat etti mi diye sordu. Hayır ey Allah Resulü dediler. Allah Resulü ağlamaya başladı. Resulullah'ın ağladığını gören sahabeler de ağladılar. Bunun üzerine işitmiyor musunuz? Allah gözyaşından ve kalbin hüzünlenmesinden dolayı kimseye azap etmez. Ancak diline işaret ederek işte bundan dolayı azap eder veya merhamet eder buyurdu. Müslim hadisi. Hissemize düşenler. Müslümanlar birbirleri üzerindeki hakları gözetmelidirler. Yüce Rabbimizin emaneti olan bedenimizi, sağlığımızı korumalıyız. Hastalık da bir nimettir. Sabredip Allah'a sığındığımızda günahlarımıza kefaret olur, bize sevap kazandırır. Hastalandığımızda tedaviye başvurmalı, Eyüp Aleyhisselam gibi Rabbimize iman ve teslimiyetimizi izhar etmeliyiz. Hastalık hepimiz içindir. Bu yüzden hasta ziyaretini asla ihmal etmemeliyiz. Dilimize her daim sahip çıkmalıyız. Onu boş sözlerle heba etmemeli, kötü sözlerle kirletmemeliyiz.